Bugün oyuna bakım molası geldi ve tam 40 farklı dengeleme oyuna eklendi. Şimdi gelen bütün dengelemeleri açıklayacağım ve hepsini teker teker inceleyip yorumlayacağız. Ama tabii ki de bunlara geçmeden önce sen de aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutma. Çünkü 5000 abonede Türkiye'nin en geniş kapsamlı aşamalı kasma taktiklerini çekeceğim. Yani içinde her şey olacak arkadaşlar. Zaten bildiğiniz gibi hangi map'te hangi karakter alınır, hangi karaktere banlanır bunu zaten yapıyorduk. Bir de üstüne seçim ekranını da göstereceğim. Her map'in kendi seçim ekranını göstereceğim. Yani oynadığım maçların seçim ekranını göstereceğim. Nasıl tercihler yapmışım, neden o karakteri seçmişim ya da rakip niye o karakteri seçmiş, bunlardan bahsedeceğiz. Ama tabii ki de önce 5000 aboneye ulaşmamız lazım. O yüzden kesinlikle ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve şimdi hemen dengelemelerimize geçelim. Evet, Melody ile başlıyoruz arkadaşlar. Hiper şarj dolumu %28,5 yavaşlatılmış. Yani gerçekten hiper şarj çok hızlı oluyordu. Ben zaten bildiğiniz gibi arkadaşlar kendi dengelememi yaptığım videolar yayınlıyorum. Önceki dengeleme yaptığım video 3 gün önce yayınladım hatta. Yani bu kadar hızlı dengeleme geleceğini düşünmemiştim açıkçası. O videoda değil ama ondan önceki dengeleme yaptığım videoda Melody'nin hiperinin nerflenmesi gerektiğini söylemiştim zaten. Ben %15 demiştim ama Supercell %28,5 yavaşlatmış. Ve şunu da söyleyeyim, gerçekten önceki yani bu pazartesi attığım dengeleme videosunda söylediğim şeylerin %50'si neredeyse eklenmiş. Yani gerçekten bayağı bir şeyi tahmin etmişiz. Ama gerçekten gelmesi gereken şeylerdi. O videoda mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Stu'ya bir nerfimiz var arkadaşlar. Hız aksesuarın süresi 30 saniyeden 10 saniye düşürülmüş. Bu bekleme süresi yanlış anlaşılmasın. Taret'in hayatta kalma süresi arkadaşlar. Taret 30 saniye yerine artık sadece 10 saniye boyunca hayatta kalacak. Bekleme süresi hala 20 saniye, yani 10 saniye hayatta kalıyorsa artık 10 saniye bir şekilde garanti taretsiz kalacaksınız yani. 10 saniye çünkü hayatta kalıyor ve bekleme süresi 20 saniye olduğu için arada bir 10 saniye boşluk oluyor. Yani 10 saniye her türlü taretsiz kalacaksınız. Lou'ya bir nerfimiz var arkadaşlar. Ulti dolumu arkadaşlar 8'den 9'a çıkarılmış. Ben videomda 10'a çıkar diye söylemiştim, tahmin etmiştim ama 8 vuruştan 9 vuruşa çıkarılmış. Yani 9 mermi daha doğrusu. 8 mermiden 9 mermiye çıkarılmış. Poco'nun arkadaşlar birinci aksesuarının süresi 16'dan 20 saniye çıkarıldı. Ve dediğim gibi zaten bunu sürekli videolarda, shortslarda da söylüyordum. Bu aksesuar aşırı güçlü bir aksesuardı. Bunun süresini de 11'den 18'e çıkarmışlar. Ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Ben videomda 15-16 civarı olur diye söylemiştim. Supercell 18 yapmış. Bilmiyorum arkadaşlar, bu aksesuar daha çok kullanılacak gibi gelmiyor bana ama hani birinci aksesuarı da aslında bayağı bir nerflemişler. 16'dan 20'ye çıkmış bu da. Yani Poco genel olarak bir nerf yemiş. Hani hala belki rakipte Lou, Oli falan alındığında bu aksesuar tabii ki de daha iyi olabilir ama artık böyle rakipte mesela aşamalı oynarken Lou seçtiği an birisi gidip de Poco seçmeyin yani, garanti bir şekilde birazcık daha düşünün. Poco nerf'i bayağı bir etkileyecek, onu bir söyleyeyim. Çünkü 11'den 18'e çıkması bayağı büyük bir nerf. Bea'nin aksesuar dolumu arkadaşlar 17'den 20'ye çıkarılmış. Yani bazı karakter üzerinde hiç durmayacağım. Zaten nedenlerini biliyorsunuzdur. Bu aksesuar da yine çok güçlenmişti. Bunun videosunu da çekmiştim zaten. O yüzden de bunu nerflemişler. Hızlıca geçebiliriz.
Oli'ye geldik arkadaşlar. Ulti dolumu 5 vuruştan 6 vuruşa çıkartılmış. Bir de arkadaşlar şuradaki aksesuar süresi 17'den 20'ye çıkarılmış. Bunu zaten söylemiştim ve gerçekten de geldi. Arkadaşlar şimdi ne düşünüyorum onu bir söyleyeyim. Bir kere Oli kesinlikle metadan düşmez. Bu nerf yetersiz. Canının kesinlikle azalması gerekiyordu. Yani 11.200 hala çok fazla bu karakter için. Hani ulti dolumu yavaşlatılmış evet ama Oli zaten bir şekilde ultisini doldurur. Hasar aldıkça da ulti doldurduğu için onu çok fazla bir şekilde etkilemeyecek diye düşünüyorum. Hani tabii ki de birazcık daha kullanım azalabilir ama ben hala gücünün yerinde olduğunu düşünüyorum Oli'nin. Meeple'ın yine aksesuarlar nerfliyor arkadaşlar. Bu aksesuar 20'den 22 saniye çıkartıldı. İkinci aksesuar ise 16'dan 18 saniye çıkartıldı. Yani zaten bunları da söylemiştim. Aksesuarlar yine çok güçlüydü ve bunların süresinin artması da çok normal. Mortis'e inanılmaz bir nerf'ümüz var arkadaşlar. Hiper şarj dolumu %25 yavaşlatıldı. Evet, gerçekten bayağı bir etkili bir nerf bu. Çünkü zaten hiper şarjı bayağı hızlı olan bir karakterdi. İlk geldiğinde sadece ufacık bir nerflemişlerdi. Ondan sonra bayağı da nerf almıyordu Mortis. Hani ne oldu da Mortis'i nerfleme kararı aldılar bilmiyorum ama %25'lik nerf gerçekten çok çok iyi oldu Mortis'e. Yani artık hiper o kadar hızlı olmayacak ve bu mükemmel bir şey. Arkadaşlar Sam'in hiper şarj dolumu tam %50 nerflendi. Yani yarı yarıya bir nerf var. Ben bunu beklemiyordum açıkçası, hani nerflenir dolumu tamam demiştik de hani %50 gerçekten beklemiyordum. Zaten hiper şarjı daha alamadık, kullanamadık da ama daha gelmeden nerflendi. %50 gerçekten çok önemli ama birkaç tane maçta görmüştüm, aşamada falan alıyorlardı. Gerçekten çok hızlı olan bir hiper şarjdı. Bunun da nerflemesi çok normal ama %50 de beklemiyordum yani, bayağı bir bana da sürpriz oldu bu. Gerçekten de Supercell bayağı iyi dengeleme hazırlamış bu sefer. Juju'ya her videoda söylediğim nerf sonunda gelmiş. Şu aksesuarındaki kalkan arkadaşlar %50'den %30'a düşürüldü. Yani çok şükür diyorum, sonunda şunu akıl edebildi Supercell. Gerçekten bunun gelmesi gerekiyordu çünkü %50 kalkan ne abi, atıcı bir karakter zaten bu ve %50 kalkan alıyor. Ayrıca canı falan da 6000, yani bayağı bir kendini koruyabilen bir karakterdi ama artık %50 değil %30'a düşürüldü. Gerçekten bu nerf de bayağı sağlam. Arkadaşlar Hank'in hiper şarjının atışları artık %50 daha az güdümlü gidecek. Yani rakibi yakalama olasılığınız %50 daha azalmış olacak aslında. Bunu ben bir demin maç attım, onu bir hemen göstereyim size. Bakın arkadaşlar şu an hiper şarjı bastım ve bastığım gibi aslında bunların hepsinin yok olması gerekiyordu ki aralarından sadece Dynamike öldü, Surge hasar bile almadı. Yani o derece bir gariplik var burada. Yani Hank gerçekten çok çok ciddi bir nerf almış. Artık uzatmalarda garanti bir şekilde rakibi vurma olasılığı yok. Kapalı maplerde zaten işe yarayan bir hiper değildi. Hank'in metasının ben burada sonlanacağını düşünüyorum ama şöyle de bir fikrim var. Şimdi zaten Hank'in düz vuruşu falan da iyi yani karakterin canı, hasarı, düz vuruş mekaniği falan da güzel ve güçlü olduğu için ben sadece hiper şarjının birazcık da Hank'i ön plana çıkardığını düşünüyorum. Yani hiper şarjı güçsüzleştirilse bile artık Hank'in de birazcık akılda kaldığını ve artık tercih edilebilecek bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani hiper şarj sadece buna vesile olmuş gibi düşünebilirsiniz aslında. Hiper şarj nerflense bile karakterin kendi gücünden dolayı kullanılma ihtimali yine var. Ben bunu söyleyeyim ama hiper şarjı gerçekten hayvan gibi nerflendiğini söyleyebilirim.
Berry'nin arkadaşlar düz vuruşlarından kazandığı sağlık 660'tan 528'e düşürülüyor. Yani tam hasarı kaç? Bunun 1320 arkadaşlar. 1320'den normalde %50 bir şekilde sağlık kazanıyorken artık %40 bir şekilde sağlık kazanacak. Yani bu da özellikle sıcak bölgedeki Berry'nin hakimiyetini birazcık düşürüyor. Özellikle sıcak bölgede tank alıp yanınıza böyle bir ayağı bir bölgeye tutabiliyordunuz. Ama artık o kadar can vermeyeceği için birazcık da hani o kompları eritme potansiyeliniz olacak. Ya bu nerf de gerçekten çok iyi olmuş. Burada saniye başına iyileştirme 660 yazıyor ama bunu değiştirmeyi unutmuş arkadaşlar. 660 değil 528 şu an. Bunu da yakın zamanda düzeltirler herhalde. Jin'in ikinci aksesuar süresi de yine bayağı bir hani kısaydı. 16 saniye buna olmazdı. Bunu da tabii ki de 20 saniye yapmışlar. Bunu da çok hızlı geçiyorum. Buna çok konuşacak bir şey yok. Ve tabii ki de Mr. P'nin hiper şarjına bir nerf'ümüz var. Hatta iki tane nerf'ümüz var. Öncelikle ben bunların ikisini de söylemiştim arkadaşlar ve ikisi de geldi. Onu bir açıklayayım hemen. Yardımcıların hareket hızını %30 yavaşlatalım demiştim. Supercell %7 yapmış. Yani burada birazcık az davranmış. Artık yardımcılar 10 saniye hayatta kalıyor ve 10 saniye hayatta kaldıktan sonra ölüyor. Bu da nasıl oluyor? Canları azalıyor. Hemen onu da bir göstereyim. Hiper şarjı basıyorum ve atıyorum arkadaşlar. 4000, 3600, 3200, 2800, 400, 400 arkadaşlar. Canları azalıyor ve 10 saniyenin sonunda otomatikmen yok olmuş oluyor mantıken. Ve böylece bir tanesi yok oldu. İkincisi de şimdi yok olacak ama bu çok bir işe yarar mı diye soracak olursanız arkadaşlar bakın yenisi çıktı. Yani bu nasıl işe yarayacak çok emin değilim ama bu 10 saniyeni birazcık hani 7-8 saniye düşürülse birazcık daha iyi olabilirdi. Ben kendi dengelememde demiştim ki arkadaşlar taretin sağlığı otomatik kendi azalsın demiştim. Bunlar otomatik yardımcıların sağlığını azaltmışlar. Hani 10 saniye yine bence iyi bir süre, yani 10 saniyede zaten taret yine yapacağını yapar. 10 saniye bittikten sonra da yok olmuyorlar zaten, yenisi geliyor arkadaşlar. Yani bir tanesi bitiyor, diğeri geliyor. Biri bitiyor, diğeri geliyor. Böyle böyle hani baksın sonsuza kadar bu böyle gidiyor yani. Ölse bile yenisi çıktığı için çok fazla bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum ama hani nerf müdür? Nerf'tür ama çok fazla bir şey etkileyemeyecek diye düşünüyorum. Squeak'in arkadaşlar birinci aksesuarı 11'den 14 saniye çıkarıldı. Ya bunun olması da çok normal zaten, Knockout'ta, ödül avında falan artık her yerde bir Squeak alma merakı başlamıştı bu aksesuar sayesinde. Bunun nerf yemesi de çok normal. Janet'ın da hiper şarj dolumu %20 yavaşlatılmış. Ben %15 demiştim. Supercell %20 yapmış. Gerçekten olması gereken bir şey miydi? Tabii ki de evet. Yani bu kadar hızlı olan bir hiper şarj olmaması lazımdı. Zaten hiper şarjın kendisi güçlü. Bir de bu özelliği yani hızlı da olduğu zaman da bayağı bir maçta 2-3 kere basılabiliyordu. Artık o kadar basılamayacak. %20 nerf gerçekten güzel olmuş. Gray'in de birinci aksesuar süresi 18'den 20'ye çıkartıldı. Gerçekten bunda olması lazımdı. Gray bayağı metaya sokmuştu bu aksesuar değişikliğiyle birlikte. Bunun nerf yemesi bayağı normal. Max'in ikinci aksesuar süresi 12'den 10 saniye düşürüldü. Yani Supercell bu aksesuarın birazcık kullanılmasını istiyor ki böyle buff vermiş ama bu aksesuar da bayağı iyi olduğu için bunu kullanırlar muhtemelen ama arada sırada böyle bir bunu alırlarsa da şaşırmam. Ama genel olarak Poco'daki gibi bir değişim olmaz diye düşünüyorum. Çünkü Poco'da bayağı bir o aksesuar bufflandığında direkt sadece ikinci aksesuar kullanılmaya başlamıştı ama hani bu aksesuar bu kadar kullanılmaz. Bence birinci aksesuar hala daha iyi. Carl'ın birinci aksesuar süresi de 15'ten 17'ye çıkarıldı. Bu da çok normal bir nerf.
Uzun uzun zaman sonra arkadaşlar Moe'da bir buff'ımız var. Mermi dolum hızı %25 arttırılmış arkadaşlar. Yani yavaştan normale düşmüş gibi bir şey. 125 bu arada bayağı önemli buff arkadaşlar. Yani bayağı bir zaten hasar azaltıldığı için mermi dolumunu da bu şekilde arttırmışlar. Gerçekten güzel olmuş bu arada. Hani meta'ya girer mi diye sorarsanız bence meta'ya giremez ama kullanımı birazcık artabilir. Yani çünkü meta bayağı bir karışık arkadaşlar. Yani bu dengelemeler çok fazla meta'yı değiştirmeyecek, birkaç tane dengeleme hariç. O yüzden meta'ya gireceğini çok düşünmüyorum ama birazcık da artık ucundan kullanılmaya başlanır diye düşünüyorum. Leon'un da arkadaşlar ikinci aksesuar süresi 15'ten 10 saniye düşürüldü. Bu da aynı Stu'nun aksesuarı gibi 10 saniye sadece hayatta kalacak ve 10 saniye bittiğinde yok olacak kendiliğinden. Rosa'nın birinci aksesuarı 10 saniyeden 13 saniye çıkarılmış. Çok fazla nerflenmemiş ama arkadaşlar bu aksesuar da her yere çalı yapabiliyordu. Yani bayağı da bir sıkıntılı aksesuardı aslında. Bunu da bu şekilde nerflemişler. Finx'in hareket hızı arkadaşlar direkt kendi karakterinin hareket hızı %7 arttırılmış ve mermi dolum oranı da %18,5 arttırılmış. Birazcık daha mermisini hızlı dolduracak ve karakterin kendi hızı da arttırılmış bu şekilde. Yani Finx'in ihtiyacı olan şey birazcık daha aslında hasarın artması bence. Çünkü karakterin çok fazla hasar potansiyeli yok. Yani sadece şu düz vuruşun verdiği hasar dışında bir hasar yok. O yüzden hani birazcık daha bir farklı şeyler yapılabilir miydi tartışılır ama böyle de iki tane buff'ımız var. Edgar'ın birinci aksesuarı 23'ten 21'e, ikinci aksesuarı ise 19'dan 17 saniye düşürülmüş. Edgar'ın da aksesuarlarına böyle buff var. Belle'in arkadaşlar birinci aksesuar süresi de 17'den 20 saniye çıkartılmış. Bence aşırı güçlü bir aksesuar değildi. Şimdi bu nerf'ün ben çok gerekli olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani o abi 20 saniyede bir mayın için bence çok fazla. Zaten o kadar da güçlü bir aksesuar değildi. Niye böyle bir şey yaptılar tam anlamadım ama 20 saniye yapmışlar. Böyle de bir nerf'ümüz var. Ve evet, yine Mortis gibi nihayet dediğimiz arkadaşlar Frank'in de hiper şarj dolumu %25 yavaşlatılmış. Aynı Mortis gibi ve gerçekten de artık hiper şarjını o kadar hızlı dolduramıyor. Ya biliyorsunuz ki arkadaşlar hiper şarjı aşırı da hızlı dolan bir karakterdi. Yani base'den hızlı çıkmak için bile hiper şarj basabilen bir karakterdi. Hani hiper şarjın kaybetme korkusu yoktu. Nasıl olsa o kadar hızlı olduğu için rastgele basıyordu, koşuyordu, gidiyor. Yani koşuyordu, gidiyordu karakter. Öyle bir karakterdi. Artık o kadar hızlı olmayacak. Birazcık da %25 yavaşlatılmış hiper şarj dolumu. Maggie'nin hiper şarj dolumu %12,5 yavaşlatılmış. Chester'ın hiper şarj dolumu %25 yavaşlatılmış ki bu da bayağı hızlı oluyordu. Bayağı da güçlü bir hiper şarjdı. Charlie'nin arkadaşlar ulti dolumu 7 vuruştan 6 vuruşa düşürülüyor. Öncelikle size bir şunu göstermem gerekiyor acilen. Hiper şarjı böyle boşa basmak istiyorum çünkü hiper şarj dolumunda bir şey göstermek istiyorum. Karakterin öncelikle ulti dolumu gerçekten önemli ölçüde artırılmış. Yani şöyle bir vuralım: 2, 3, 4, 5, 6 vuruşa ultim doldu. Ultiye attım. 7, 8, 9 ve 10 vuruş arkadaşlar gördüğünüz gibi hiper şarjı doldu.
Bu böyle miydi gerçekten hiç hatırlamıyorum çünkü Charlie'yi de gerçekten bayağıdır hani metada göremiyoruz. 10 vuruş arkadaşlar hiper şarj doluyor. Gerçekten bu büyük bir oran bu arada. 6 vuruşta ultisini dolduruyor. 10 vuruşta hiper şarjını doldurmuş oluyor. Şimdi bunu ben öncelikle şunu söyleyeyim. Charlie'yi birazcık metada görmeye başlayabiliriz. Ben buradan bunu seziyorum. Gerçekten hani ne olur ne olmaz tam emin değilim ama bu buff gerçekten bayağı iyi. Charlie'yi ben birazcık daha metada görmeyi düşünüyorum ama çok güçlü olur mu? Tabii ki de o kadar güçlü olacağını zannetmiyorum ama ben böyle çok güzel dengeli bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yani dengeli bir karakter diye metaya girmeyecek diye bir şey yok. Dengeli karakterler de metada olabilir, oynanabilir, tercih edilebilir karakterler olabiliyor. Ben Charlie'nin de yine tercih edilmeye başlanacağını düşünüyorum. Emz'in hiper şarj dolumu %28,5 artırılmış. Bu da yine bayağı bir hiper şarj dolumu artırılan bir karakter. Hani ne kadar etkiler, meta'ya girer mi? Meta'ya çok gireceğini zannetmiyorum ama birazcık daha hani hiper şarj dolumu artırılmış işte. Shade'in arkadaşlar ikinci aksesuar süresi 11'den 9 saniye düşürülmüş. Ya bu aksesuar ben güzel olduğunu düşünmüyorum. Bu aksesuarın bence sıkıntısı yani çok yakın menzilden sadece slow atıyor. Birinci aksesuar tabii ki de kollarını daha uzattığı için çok daha iyi bir aksesuar ama bunun da böyle süresini azaltmışlar ki hani birazcık daha tercih edilebilsin diye herhalde. Lola'nın hiper şarj dolumu %40 arttırılmış arkadaşlar. Yani baya baya bir buff bu. Yani şöyle bir söyleyeyim. Zaten klon maç boyunca kalabildiği için hiper şarjlı klon da mantıken maç boyunca kalabiliyor, eğer ki koruyabilirseniz. Şimdi zaten bir kere ulti aldığınız zaman Lola'da ikinci ultiyi daha kolay alıyorsunuz. Çünkü bu sefer klon da sizinle birlikte vuruyor ve ultiniz daha kolay bir şekilde dolabiliyordu. Şimdi hiper şarj aldıktan sonra da böyle bir sürekli tekrardan kolay hiper şarj katabilme olacağı için böyle maç boyunca hiper şarjlı klon yanınızda durabilir. Yani bunun ihtimali var. Hani meta'ya girer mi derseniz bence girer. Yani bu karakter bence meta'ya girer arkadaşlar. Çünkü hiper şarj dolumu önemli ölçüde arttırılmış. Maç boyunca hiper şarjlı bir şekilde klon durursa gerçekten bu da baş belası bir karaktere dönüşebilir. Onu da şimdiden söyleyeyim. Tara'nın da arkadaşlar ulti dolumu 11 tane mermiden 10 mermiye düşürülmüş. Yani zaten bir tane cephanesinde 3 tane mermi atıyordu. 3, 6, 9. Yani 3 cephane artı 1 mermide artık ultisi kolay bir şekilde dolabilecek. Ya bence bu buff da önemli. Yine Tara'yı da birazcık meta'ya sokabilir diye düşünüyorum. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Şimdi Ash'e hiçbir nerf gelmemiş. Öncelikle bu bir bayağı bir sıkıntı. Penny'ye hiçbir nerf gelmemiş. Penny zaten Tara'nın antisi. Ash de yine Tara'nın antisi. Janet'a nerf geldi ama Janet'ın hala kullanılacağını düşünüyorum. Janet de yine Tara'nın antisi. Yani Tara'nın bu kadar antisi varken Tara'nın meta'ya girmesi birazcık zor. Onu bir söyleyeyim ama Tara'ya gelen buff güzel mi? Gayet güzel buff. Ash'in ikinci aksesuarını ne yaptılar unuttular mı hiçbir fikrim yok ama 8 saniye hala arkadaşlar. Yani bu aksesuar gerçekten çok güçlü ama kimse farkında değil herhalde. Bu aksesuarın nerf yemesi de bayağı iyi ve Penny de nerf yemediği için gerçekten Penny de metada kalmaya devam edecek. Zaten metada olan bir karakterdi. Diğer karakterler nerflendiği için hatta metadan birazcık daha üstüne çıkabilir Penny. Onu da bir söyleyeyim. Lumi de erken erişimde oyuna eklendi ve Star yoluna da 6 gün 19 saat sonra eklenecek. Bu karakter nasıl bir karakter? Bu karakter gayet güçlü bir karakter. Öncelikle onu bir söyleyeyim. Hani şu an erken erişimde çok fazla göremezsiniz ama gerçekten oyuna eklendiğinde ben çok güçlü olacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet arkadaşlar, dengelemelerimiz bu şekildeydi. 40 tane dengeleme, yani gerçekten bayağı bir fazla dengeleme vardı. Hem hiper şarj dolumları bayağı fazlaydı, hem aksesuar bekleme sürelerini bayağı bir değiştirmişler. Tabii ki de 40 tane olması da çok normal bir şekilde. Ben daha yeni dengeleme videosu atmıştım ama hani birazcık daha beklemek gerekiyordu bence bu video çekmek için. Ama Supercell bayağı hızlı davrandı bu sefer. Daha ikinci hiper şarjlar tam yayınlanmadan dengeleme getirmesini ben beklemiyordum açıkçası. Peş peşe dengeleme videosu atmak istemezdim ama maalesef böyle oldu. Dediğim gibi 5000 abone Türkiye'nin en geniş kapsamlı aşamalı taktiklerini çekeceğim. O yüzden kesinlikle abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.